Merhaba arkadaşlar, ben Reyhan. Bugün sizlere Süleymaniye Vakfı Yayınlarından çıkmış olan Kur'an'la Tanışıyorum serisinden Kasas Suresini okuyacağım. Anlatacağım bölümde Musa ve Karun isimleri geçiyor. Musa, ona selam olsun, Allah'ın seçip bilgiler öğrettiği ve bu sayede değerli kıldığı bir kişiydi. Böyle değerli kılınmış kişilere nebi denir. Allah, Musa'ya öğrettiği bu bilgileri diğer insanlara öğretsin diye onu görevlendirmişti. Musa Allah'ın sözlerini insanlara olduğu gibi iletecekti. Bunu yapanlara Allah'ın elçisi ya da Resul denir. Demek ki Allah Musa'yı hem nebi hem de Resul yapmıştır. Onun gibi nebi ve Resul olan birçok kişi gelip geçmiştir. Adem, Nuh, İbrahim, İsa, Musa ve Muhammed, onlara selam olsun, bu kişilerden bazılarıdır. Karun ise Musa ile hem akraba olan hem de aynı toplumda yaşayan çok zengin ve güçlü bir kişiymiş. Fakat bu üstünlükleri sadece kendi zekasıyla elde ettiğini söylüyormuş. Zengin olması için gereken aklı, sağlığı ve gücü ona Allah'ın verdiğini kabul etmiyormuş. Yani Allah'a karşı nankörlük ediyormuş. Allah da bu kötü davranışlarından dolayı onu cezalandırmış. Zenginliğinin ona hiçbir faydası olmamış. Bismillahirrahmanirrahim. Hep iyi, çok cömert olan Allah'ın adıyla başlarız. Karun, Musa ile, ona selam olsun, aynı toplumda yaşıyordu ve ataları aynıydı. Karun çok zengin ve sözü geçen bir kişi olmuş ama üstünlüklerini kötülük yapmak, ondan daha fakir ve zayıf insanlara eziyet etmek için kullanmıştı. Halbuki Allah ona öyle büyük hazineler vermişti ki o hazinelerin anahtarlarını bir sürü güçlü insan bile zorlukla taşıyabiliyordu. Çevresindekiler ona şöyle demişti: Şımarma, Allah şımaranları sevmez. Allah'ın sana verdiği hazineleri kullanarak ahirette, yani dünyadan sonraki hayatta ödül kazanmanı sağlayacak iyi işlerle uğraş. Tabii ki o hazineleri dünyada rahat etmek için de kullanabilirsin. Ama esas önemli olan ahirettir. Allah bu hazineleri vererek sana iyilik yaptı. Sen de onları kullanarak başkalarına o şekilde iyilik yap. Buralarda düzeni bozmaya çalışma. Yani her şey düzgünce yolunda giderken kuralları çiğneyip karışıklık çıkarma. Allah düzeni bozanları sevmez. Karun o hazineleri sırf kendi zekasıyla kazandığını düşünüp şöyle dedi: Bu mal, yani bu hazineler bana bendeki bilgiden dolayı verildi. Karun bunu söylerken Allah'ın kendinden önce daha güçlü ve daha zengin birçok insanı yok ettiğini bilmiyor muydu?
Ahirette suçlulara suçları sorulmayacak. Çünkü Allah'ın görevlendirdiği melekler herkesin yaptıklarını sürekli defterlere yazar. Sonra bir gün Karun gösterişli bir şekilde toplumun karşısına çıktı. Ahireti önemsemeyip yalnızca yaşadıkları bu hayatı düşünenler, ah keşke bizde de Karun'a verilenler gibi hazineler olsa. Adam amma da şanslıymış dediler. Doğru bilgi sahibi kişiler ise şöyle dediler. Yazık size. Bu kadar kötü davranan bir insana mı özeniyorsunuz? Bilmiyor musunuz? Allah'ın inanıp güvenen ve iyi işler yapanlara vereceği ödül, bu gördüğünüz bütün zenginlikten daha iyidir. O ödül de sabırlı olanlardan başkasına verilmez. Sabırlı olan kişi karşılaştığı zorluklara ve engellere rağmen Allah'ın emirlerine uymaya devam eden insandır. Nihayet Karun'u da gösterişli evinde yere batırdık. Allah ile arasına girip ona yardım edecek kimseler çıkmadı. O kendi kendini de kurtaramadı. Düne kadar onun yerinde olmak isteyenler şöyle demeye başladılar. Vay be! Demek ki Allah verdiği karara göre kullarından kimine verdiği rızkı, yani yiyecek, içecek, eşya gibi faydalandıkları şeyleri artırır, kimine verdiğinde kısıtlar. Allah koruyup kollamasaydı bizi de yerin dibine batırırdı. Vay be! Demek ki kafirler, yani Allah'a karşı nankörlük edenler istediklerini elde edemezlermiş. Allah en son yerleşilecek yurdu, yani cenneti, dünyada hava atmayan ve düzeni bozmayanlar için ayırmıştır. Mutlu son müttakiler, yani yanlış işler yapmaktan uzak durmaya çalışanlar içindir. Kim ahirete iyilik yapmış olarak gelirse daha iyisini bulur. Kim de kötülük yapmış olarak gelirse ona sadece yaptığı kötülüğün cezası verilir. Bugünkü suremiz bu kadardı. Bizi takip etmeyi unutmayın. Diğer surelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.